Hepinize selam, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle beraber PK XD'de tanımadığım rastgele insanlara ünlülermiş gibi davranacağım. Yani yanlarına gidip seni takip ediyorum, sen çok ünlüsün tarzı kelimeler söyleyeceğim. Ve insanların tepkisine bakacağım. Neden böyle video çektiğimi sorgulamayın, aklıma hiçbir şekilde video fikri gelmiyor. Eski kanalımda da böyle oluyordu. Her neyse arkadaşlar, şimdi fazla uzatmadan gidelim. Hemen şurada birileri var mı diye bakacağım. Eğer burada çok fazla kimse yoksa partiye gideriz. Ve burada birini gördüm. Bunu yapayım mı? Ama bu da giyiniyor ya. Her neyse, tamam, bunu boş verelim. Burada birkaç kişi gördüm. Tamam. İlk önce kimle uğraşsak? Şuna. Şöyle yapalım. <laughs> Merhaba diyelim. AFK'lar. Cevap vermiyor. Cevap verir misin? Ve altında bir tane daha kişi var. Onun adı ne? Oha, oyun bug'a girdi herhalde. Bu kim? Ne? <laughs> Ne, bir dakika. Onun adı neydi lan? Bir daha görmek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Invalid nickname. Ne? NPC herhalde ama bu ne? Her neyse. Şunu da alalım. Burada çok fazla kimse yok ve çoğu kişi AFK, o yüzden yapamıyorum bir şey. Burada sanırım kimse yok ve benim partiye gitmem gerekecek. Şununla uğraşalım bir de. Burada da kaç... Ne? Neyse, şu kızı gördüm ya ben. <laughs> Hemen seni takip ediyorum diyeceğim. Seni takip <laughs> ediyorum. Sen ünlü. Ünlü sen. <laughs> Ay hayır, ben değil, ben değil, sen. Sen ünlü. <laughs> Ne? <laughs> Neden böyle bir şey yaptın? Neden böyle? Ama ben arkadaş olmak istiyordum. Gitti. Çok kalbim kırıldı şu an. Şununla denesem. Ama aynı dünyadan da birkaç kişiyle yaparsam eğer dikkat çekeceğini düşünüyorum. Ah, bir dakika dur, şuradakini. <laughs> Bir tane de balık avlayasım var şu an. Bir dakika, video farklı yerlere kaymaya başladı. Ay.
Yanlış yere yaptım. Dur. <laughs> Ay bir an stres oldum. Oradaki hayaleti tutacaktım. Şimdi bana hiç tutmadığım balık gelirse çok sevineceğim. Ya hayır ya, ben bunu sevmiyorum, böyle olmasın. Hayır. Lütfen. Rica ediyorum. Ne olur. Ahtapot çıktı ya. Of ya. Çıkmıştı. Neyse. Buraya gidelim o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok. Partiye bakacağız. Şuna gidelim. Erva Prenses. Oha, burada da Erva var. Ama Erva erkek, anlamadım. Nerede o? Merhaba. Seni takip ediyorum. <laughs> Sen ünlü. Kız harbiden ünlü mü lan acaba? Böyle tepki vermesi... Sanırım şey... Neden bir sürü harika var abi? Hediye attı. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Neden hediye attı? Ben şu an video çekiyordum. <laughs> Amacım asla böyle bir şey değildi arkadaşlar. Neden hediye attığını bilmiyorum. Kız çok tatlıymış ya. <laughs> Video çekiyoruz. Ay fotoğraf çekiyoruz. Ne videosu? Şöyle geleyim de. Bu kız sanırım video çekiyor. <gasps> Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Hemen diyelim. Gönderi. <laughs> Gönder. Gönderini sevdim. Ay arkadaş olduk. <laughs> Ben böyle olmasını düşünmemiştim ama. Ay hediye almışım lan. Her neyse. <laughs> Şimdi ben böyle bırakıp gitmek istemiyorum aslında bu kızı. Ama videonun ilerlemesi lazım. Ben başka zaman yine tekrar bu kızı bulacağım. Ve yanına geleceğim. Bu arada Ion hesabımı takip etmeyi unutmayın. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Ben takip edeyim yani. Takip etmeyi unutmayın yani arkadaşlar bu şekilde.